İzmir'deki yolculuğumuz kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda Bornova bölgesindeyiz. Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Serap Hanım'la röportaj gerçekleştireceğiz. Yaptığı leziz yemekleri bizlere anlatacak. O zaman röportajımıza geçiyoruz.
Ben noterden emekliyim. Boş durmayı sevmediğim için, yemek işini de çok sevdiğim için bu işlere boş kalmamak amacıyla bu işleri yapıyorum. Boş durmayı da sevmiyorum. Herkes de elimin lezzetli olduğunu söyler. Ekmek arası köfte, sucuk, ondan sonra tavuktur, ciğerdir, o tür şeyler yapılıyor. Pandemiden önce sulu yemeklerimiz de vardı. Pandemi olunca biraz işlerde aksamalar oldu tabii ki. Ayrıyeten evlere sipariş de alıyoruz. Yaş pastalar, kısırdır, kurabiyedir, herkesin isteğine göre baklava, börek, müşteri ne isterse onları yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla.
Aslında Türk milletinin sevdiği yemekleri sunuyorsunuz bir nevi.
Evet, bir nevi öyle oluyor.
Peki bu bölgeye has bir yemeğiniz var mı yaptığınız?
Ben kendim Denizliliyim, göçmeniz aynı zamanda. Hamurlu patlıcanımız var. Onu yiyenler çok seviyorlar, beğeniyorlar.
Nedir onun lezzetini, lezzet katan şey nedir?
Yani patlıcandan yapılıyor. Bir hamur hazırlıyorsunuz. Ona batırıp kızartılıyor. Aynı balık lezzetinde. Çok lezzetli bir şey oluyor yani. Çok da bilinmeyen bir şey. Kimse yese herkes tarifini istiyor.
Peki müşteri geri dönüşleriniz nasıl? Müşterilerin taleplerini nasıl karşılıyorsunuz?
Temizliğimizden emin olduğu için hijyenden, her şeyden her şey güzel gidiyor şimdilik.
Aynı şekilde lezzetten de değil mi?
Evet, hem lezzet hem temizlik açısından yani kendi yemediğim hiçbir şeyi müşterilerime de yedirmem. Evet, ya ayrı bir yer açmak istiyorum aslında. O da şimdi bu ortamda mümkün değil tabii ki. Şimdilik bu şekilde devam ediyoruz.
Peki ne gibi önlemler alıyorsunuz özellikle bu pandemi döneminde? Hijyenden bahsetmiştiniz az önce mesela.
Evet. Temizliğe, dezenfektanlara, gelen müşterilerin maske takmalarına, yani temizlik açısı yönünden ne varsa her şeye mümkün olduğu kadar dikkat etmeye çalışıyoruz. Herkesi bekliyoruz lezzetlerimizi tatmaları için.
Adından sıkça söz ettirmiş bir yerden sizlere seslendik. Gelin lezzetleri tadın diyoruz biz de sizlere ve Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden devam edecek. Hiçbir yere ayrılmayın.